Orayın götünü siktiğim anlar. Senin gövdeni siktim oğlum ben. Bak.
Overhand block there by Silva.
Bak. Ben yeniyorum değil mi burada?
30 seconds to go in round two. Israel Adesanya gets caught by that straight punch.
Bak.
That'll get attention.
Hadi sik şu pörtlek gözlüğü ya.
Tries
Hayır. Ya.
oh, he could be in trouble.
Ben dayak mı yiyorum?
He's in trouble. He's hurt bad. He doesn't know if he's in the octagon or at his mama's house for Thanksgiving. Dude's hurt. Serve him up. Go get him. Knock him out. Fight's done.
Whoa!
Lan!
Strike lands there.
Lan! Hakem!
His opponent stayed upright.
I mean, he's but it's not up.
Oo! Oğlum benim yenmem lazımdı ya. Oo! Gidiyordum ha.
Amına koyayım.
Baba benim Koray'ı sapladığım bir yer vardı burada ya. Arkadaşlar. Koray'a saplıyordum, ayağa kalkıyordum. Nerede o?
Diyelim kardeşim.
Seni harbi çok kötü dövdüm şimdi. İzle lan. Allah Allah.
Of, hayır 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 hayır.
Oy!
See, you don't want to eat too many more.
Saçmalığa bak amına koyayım. Oğlum
Ben oradan ama şimdi.
Oh, look near.
Çekil.
Even strike. Fight is over.
izle lan.
Oh, looking to land the leg kick.
Seni harbi sikeceğim.
That one checked. Whoa! And just like that, the fight is over.
Ben bir yerde sikiyordum ya arkadaşlar, ben yenmiyor muydum ya? Dakika kaçta benim bir yerde sikmem lazım Koray'ı.
Oh!
Oğlum bir kişi bile dakika yazmamış bu videoya ya. Kanka rüyaydı o falan diye daşşak geçiyorlar benimle ya. Abi bizim videolar herhalde kimse izlemiyor amına koyayım. UFC Turkey. Bu oyun inşallah daha da yaygınlaşır. E-spor platformuna gelişir. RRAENEE daha çok side step yap. Hayme carry boşa düşer. Döner tekmeyi düz atmak mantıksız. Left jab, right jab, high kick en etkili combo. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Adam vallahi çok ciddiye almış. Benim bir yerde arkadaşlar göstermemiz lazım. Bir dakika diz geldi lan. Rezil oldum.
Ananı sikeyim. Bak hareket.
Now trying to.
Kalk.
Fight is over. And there.
The punch, you see, he's taking. Oh! And just like that, the fight is over.
Belliydi kardeşim bu. Bu bayağı belliydi.
Kanka ben sürekli dayak yiyorum. 23 mü?
Just out of range with that right.
Ya sik.
Hah.
But he's hurt very, very bad.
Bisping gets hit with a kick. Just out of range.
Ananı avradını. <laughs>
Ya siktir ya. Kafayı açtım amına koyayım.
Adamın amına koyarım.
Dur buna well played atarım kardeş.
Just an absolutely
Buna well played.
Kardeşim. Buranın klibini alın gönderin. Eray korktu mu?
RR götü yerse gerçek hayatta vs gelsin diyor. Ben tek gelmem ki.
Öyle bir şey demedim ama.
Tek gelmem ki ben.
Yanında kimi götürürsün ki amına?
Herkes çağırdım çağırırım.
Ayberk'i.
Ya giderim ama tek gitmem yani söyleyeyim.
Oğlum çaktırmadan amına ekranda neler gözüküyor kardeşim?
Aa, biz kazandık, biz kazandık, biz kazandık.
<laughs> Abi ben PC toplayacağım. Hangi ekipmanları önerirsin? Kardeşim hangi ekipmanları öneririm? Sana şöyle bir şeyler ben. Johnny onun yani nasıl bir bilgisayar istiyorsun? Oyun mu oynayacaksın? Şey bir sürü detaylı şeyi var onun öyle. Hani nasıl bir oyun oynayacaksın? 50 tane şeye göre değişiyor. 4090'lı bir sistem öneririm o zaman yani hani. Ne kadar para şeyin var? Ne kadar şeyin var yani Johnny? Kardeş. Abi Elazığ'dan Murat'ın doğum günü. Elazığ'dan Murat. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice abi Mert abiyle küstü mü? Küstük küstük. Mert'in biraz götü başı ayrı oynamaya başladı. Oralarda birkaç müdahale ediyorum Johnny. Yalnız burada benim çok daha güzel bir nakavtım vardı. Yoksa ben şizofren şizofren kendi kendime iyi dövüştüğümü falan mı hayal ediyordum arkadaşlar?
Hepinize.
Benim çok iyi bir nakavtım vardı ya. Mükemmel bir nakavt.